Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün incelemesiyle tekrardan birlikteyiz. Bu sefer sağ olsun Johnson dostumuzun aldığı drone'u inceleyeceğiz. Ben de ilk defa bir drone incelemesi gerçekleştireceğim aynı zamanda. D J I Mini ismini verdiği dört K bir drone. Hadi gelin şimdi hep birlikte bu drone'un incelemesini gerçekleştirelim. İyi seyirler. Evet, artık biliyorsunuz ki dronlar artık her yerde. Bir bakıyorsunuz ki pek çok ünlü alışveriş web siteleri artık drone ile taşımacılık yaptığını görüyoruz. Pek çoğu artık poşetleri o şekilde taşıdığını görüyoruz. Ve bugün de Johnson arkadaşımız, teşekkür ediyorum bu inceleme fırsatını sağladığı için. Bunu inceleyeceğiz. Oldukça gelişmiş bir ürün. Yani pek çok eski dronlara göre değil de bir daha yeni nesil bir drone olduğunu burada görüyoruz. Burada yüz yirmi sekiz gigabayta kadar dört K olmak şartıyla ve iki buçuk K ve Full H D olarak görüntülerinizi kaydedebiliyorsunuz. Ama bunun haricinde bunu telefonunuzdan da kontrol edip ve telefonunuza da kaydedebiliyorsunuz. Genel anlamda baktığınızda arkadaşlar, ürün gerçekten tasarımsal olarak baktığınızda gerçekten çok narin, güzel bir ürün olduğunu görebiliyoruz. Hatta hemen sizlere şöyle şu şekilde göstermek istiyorum kapalı halini. Ürün tam anlamıyla şu ebatlarda arkadaşlar baktığınızda. Ve sizce tahminen bu ürünün sizce ağırlığı ne kadardır? Yani şu an size bu kaydı yapan Xiaomi on dört, on dört Ultra'nın ağırlığında olduğunu söyleyebiliriz. Yani kısaca iki yüz elli gram olduğunu, hatta iki yüz elli gram bile değil iki yüz kırk dokuz gram olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Çok hafif bir cihaz olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Tabi ebatları, kolları vesaire açılınca kanatları biraz daha farklılık gösterebiliyor tabii ki baktığınızda. Ve gerçekten de çok hızlı bir cihaz olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. E, kutu içeriğine bakacak olursak arkadaşlar, kumandası, e, yedek yaprak fanları ve aynı zamanda da, e, kumandasında bulunan kontrol tuşlarına takabileceğiniz çubuklar yer almakta ve Type-C kablosu da beraberinde geliyor. Bunun haricinde D J I'nin kendi uygulamasını indirerek de telefonunuza bağlayarak kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ürünün kutu içeriğini açtığınızda sizlere bir kare kodu karşılıyor ve bu kare kodla birlikte bu kare kodu okuttuğunuzda direkt uygulamayı size zaten indirmiş oluyor. Ve özellikle de buna dikkat çekmek istiyorum. Ürünün kendi standartlarına göre on kilometreye kadar azami kontrol sağlayabiliyorsunuz. Fakat bu Türkiye şartlarında Türkiye'deki yasal mevzuat gereği altı kilometreye kadar azami kontrole sahip olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar ürünün azami yükseklik seviyesi ise dört kilometre, yani dört bin metre olarak isimlendirebiliriz. Ve genel anlamda baktığınızda ise bu ürün gerçekten minimal düzeyde olmasıyla birlikte çok seri, hızlı, atak bir cihaz olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü, e, Günümüzde pek çok drone var, drone var, dronlar var. Yani kendi bütçenize göre pek çok drone var baktığınızda genel anlamda ve bu da sağlam dronlardan birisi. D J I Mini dört K olan bu drone yaklaşık olarak fiyat etiketi de on iki bin ila on beş bin lira arasında değişken bir fiyat etiketine sahip olduğunu buradan sizlere belirtelim. Peki bu drone bizlere ne sunuyor? Yaklaşık olarak arkadaşlar doksan dakikaya varan bir şarj süresi mevcut ve bu şarj süresi sonrasında da tam tamına otuz ila otuz bir dakika arasında sizlere uçuş süresi sağlıyor bu bataryası. Kalan yüzde yirmiye indiğinizde bataryada ürün size bir uyarı veriyor ve kısaca beni geri götür, beni senin olduğun alana indir ve beni yavaş yavaş şarja hazırla gibisinden bir uyarı ışığı veriyor. Ve bu da ürünün ne kadar aslında teknolojiyle donatılmış bir ürün olduğunu ifade ediyor aslında. Evet, şimdi hadi gelin biraz bunun uçuşunu da gerçekleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an drone'u aktif hale getirmemiz için ilk yapmamız gereken şey şu an ilk başta drone'un altında yer alan tuşa bir kısa bir uzun olarak basmak. Evet, aktif hale geldi. Fakat hemen öncesinde ise şuradaki drone kabını çıkartmamız gerekiyor. Yani pardon, kamera kısmında çıkartmamız gerekiyor. Bunu buraya koyduk. Evet. Burada timing uyarı ışığı zaten mevcut. Drone bu şekilde şu an hazır. Diğer adım ise arkadaşlar şimdi ürünün kumandasında bulunan kablosunu telefona yerleştirmek ve bu şekilde de gördüğünüz gibi kendi tutacağı ile birlikte kumandada telefonunuzu ekran haline getirebiliyorsunuz. Ve şu anda biz de kablosunu taktık ve ardından şimdi D J I Fly uygulamasına giriyoruz. Şimdi ise kumandadan arkadaşlar yine kısa ve uzun olmak üzere iki defa basıyoruz. Evet, ses geldi. Şu an baktığımızda Go Fly, yani kısaca arkadaşlar uçuşa hazır halde. Buraya bastığımızda uçuşunu gerçekleştireceğiz drone'umuzu. Evet arkadaşlar, şu anda drone'umuz uçuyor. Baktığınız kadarıyla gördüğünüzde şu an drone uçmakta. Oldukça atak seri bir drone olduğunu söylemeliyim. Sizler de sesini görüyorsunuz şu anda. Buradan aşağı yukarı kamerasını sizlerin de gördüğü üzere oynatabiliyoruz. Cidden gerçekten yüksek bir pervane sesi gelmekte. Bu da ürünün nasıl bir kaliteye sahip olduğunu aslında sizlere gösteriyor.
Kendime döndürüyorum şu an kamerayı. Evet arkadaşlar, şu an drone üzerinden, e, bu kaydı gerçekleştiriyoruz. E, Johnson'ın da yardımlarıyla sağ olsun. Yılmaz da orada keyif yapıyor tabii ki. E, çok şey söylemek isterim ama şu an video çekimini gerçekleştiriyoruz. Onlar farklı çekimlerdeler şu an. E, evet, şu an gördüğünüz gibi drone'dan bu kaydı gerçekleştiriyoruz ve şu anda aslında biraz da onları göstermek <laughs> istiyorum. <laughs> E, bu şekilde bir kayıt içerisindeyiz bu arada. Şu an tüm ciddiyetimle bu incelemeyi yapmak istiyorum ama <laughs> elimden geldiğince beni güldürmeye çalıştırıyorlar. Ee, sağ olsunlar. Şu an bu şekilde de kaydını gerçekleştiriyoruz drone'dan. Şimdi ise arkadaşlar ekranda bulunan iniş kodunu, yani iniş butonuna bastığınızda direkt drone otomatik olarak şu an inecek. Basıyorum ve drone şu an inişe geçti. Ve şu an iniyor. Ve şu an drone tam anlamıyla durdu arkadaşlar. Evet, güzel bir ürün olduğunu ifade etmeliyim. Johnson da burada hemen kamera arkasında sağ olsun bana destek oluyor.
Aynen, dış ses olarak.
Johnson, peki sence bu ürünü önerir misin? Ne dersin? Senin de fikrin önemli.
Şimdi ben bunun fiyat performans ayarlamasına bir baktım, bayağı inceledim. Önüme iki üç tane daha e, seçeneği çıktı. D J I Mini dört K en mantıklısı geldi fiyat bazında. Diğer fiyat bazında da vardı. Çin malı ürünler de vardı. Bir tık daha kaliteli gösteriyordu ama yorumlarda kameranın hiçbir zaman dört K olmadığı, H D olmadığı vesaire söyleniyordu.
Evet.
Ee, şimdi alanda kanıtlamış bir marka. Yani yaklaşık bir on dört bin liraya e, bunu alabiliyorsun.
on üç bin on beş bin lira arası değişken bir fiyat etiketi var yani.
O, o tabii on üç on beş ama işte çantası ve daha değişik aksesuarlı olduğu zaman yirmi bin liraya kadar çıkıyor bunun fiyatı.
Peki ne gibi aksesuarlar olabiliyor?
Yani çantası, bataryası, şimdi bunun bir tane benim aldığımda var.
Evet.
Farklı bataryalarda olabiliyor. Yak- Yani iki tane, üç tane o şeye kalmış, alıcının durumuna kalmış. Bir tane bataryaya yaklaşık e, Ümit arkadaşım da bahsetti.
Bu arada bataryasını burada gösterelim hemen.
Aynen.
Normal bir kamera şarjı, yani kamera bataryası olduğu gibi bir adaptörü, şey, bataryası sahip bu arada. Evet.
Ümit arkadaşım da bahsetmişti. Bir, bir, e, uçuşu yaklaşık otuz dakika diyor. Yani e, burada tahmini yirmi yirmi beş dakika bir süresi var. Son yüzde yirmiye geldiği zaman e, ötmeye başlıyor.
Evet.
Yani beni yerime götür gibilerde otomatikman uçuş moduna geçiyor. Yani geriye dönme şeyine geçiyor.
E, fiyat performans olarak beğendim. Tek eksisini söyleyeceğim. Tek eksisi dikey çekim yapmıyor. Dikey çekim yapmadığı için de ne oluyor? E, mesela Reels videoları vesaire deneyecekseniz Reels videolarına hiç uygun değil.
Hmm.
Çünkü e, siz Reels'a çevirdiğiniz zaman boyut küçüklendirme, küçültme yapıyor.
Haliyle.
Onun dışında yatay video yapacaksanız, şey yapacaksanız tam ideal bir ürün.
Evet.
Yani gerçekten fiyat performans olarak on üzerinden sekiz sekiz buçuk verebilirim.
Evet. O zaman <clears throat> sizlerin de ifade ettiği gibi arkadaşlar, biz bu ürünü açıkçası beğendik. Özellikle otuz dakikaya yakın bir süreçte uçuş süresine sahip olması, e, kullanılabilir bir ürün ve modifikasyon olması da gerçekten, e, ürün için gerçekten daha da, e, ileri seviye bir ürün olduğunu gösteriyor aslında baktığınızda.
Yani şundan da bahsedebiliriz.
İstediğiniz gibi. Evet.
Şimdi ee, S S D kart olmadığı zaman burada çoğu zaten drone'a sahip bir özellik. Telefona direkt kaydetme özelliği yapabiliyor şeyi taktığın zaman. Hiç o anlamda olmuyor.
Evet, bu da, bu da var, evet.
Yani bir sıkıntı olmuyor. Eğer telefonunuzda bir hafıza gibi bir durum, e, hafıza sorunu yoksa çok açık ve net biçimde, çok güzel bir biçimde kullanılabiliyor.
Anladım. Evet, sizlerin de gördüğü üzere arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir, e, ürünün incelemesini yaptık, drone ürünü. Cansu, ne dersin? Sence Tekirdağ'da gö-, yani Tekirdağ tarafını gösteren şöyle bir, e, görüntü ekler miyiz bu videoya?
Tabii. Tabii tabii bekleriz. Onda hiçbir problem olmaz. Şimdi biz Tekirdağ'da ikamet ediyoruz.
Evet.
Hatta sahilin belli bir bölgesini çektim ama şunu da dipnot olarak eklemekte fayda var.
Evet.
Ee, ehliyete gerek yok. Bir, en önemli avantajı beş yüz gram altı, heh, beş yüz gram altı olduğu için ehliyete gerek yok.
Ama uçuş için de gerekli izinleri almamızda fayda var.
Fakat ee, drone uçururken izin almakta fayda var. Hatta geçen bir haber okudum. Arkadaşım biri kullanmış izinsiz ve emniyete yakalamış, seksen bin lira ceza var.
Cezası var. Evet.
Bilginiz olsun.
Lütfen sizler de, e, bu tarz önlemleri almadan, bu tarz izinleri almadan, e, drone'unuzu dışarıda uçurmayın arkadaşlar. Biz Evet.
Çok keyifli bir aktivite. Onu söylemek lazım. Bir de kuş saldırılardan <laughs> kaçınmakta yarar var tabii.
<laughs> Dikkat etmemiz lazım. <laughs>
Yani e, ben şimdi Ümit'e videoyu da yollayacağım. Videoyu yolladığınız zaman göreceksiniz. Martı istilası, özellikle sahil bölgesinde <laughs> yaşıyorsanız çok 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 büyük bir problem.
Evet. Kuş sürüsüne, martı sürüsüne denk gelirseniz buyurun, bir bakmışsınız onlar da <laughs> kapıp git götürmüşler yani.
Dış söz olarak da bilmiyorum artık yani kesilir mi, drone'a mı bir şey olur onu bilmiyorum da sıkıntılı bir durum olacağı söz konusu.
<laughs>
Dış ses olarak bunu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun artık sonuna geldik. Sizler de zaten ürünün kutu içeriğinde gördünüz neler çıktığını. E, ben gerçekten çok beğendim.
Fiyat etiketi dediğimiz üzere e, Türkiye'de on üç bin ila on beş bin lira arasında değişken fiyat etiketi var. Tabii ki baktığınızda modifikasyon et-, isterseniz de yirmi bin liraya kadar çıkacağını zaten Johnson, e, bunu belirtti.
Ki şunu da bir ekleme yapayım.
Evet.
Ee, şimdi telefonlarda biliyorsunuz taksit olmuyor. Ama bu tür cihazlarda mesela vade farksız taksit yapan yerler de var.
Evet. Evet.
Onu da söyleyebilirim.
Peki Johnson, bu ürünü Türkiye'den aldın.
Evet, doğru.
Ve peki bu ürünün yasalar gereği iki yıl teknik servis desteği mevcut mu?
Tabii mevcut.
Mevcut. Yani yirmi dört ay boyunca herhangi bir durum olması, tabii ki senin sağladığın hasarlardan dolayı değil de yaşanılan problemlerden kaynaklı iki yıl teknik servis desteğine sahip ücretsiz olarak.
Tabii. Doğrudur. Evet.
Peki. Johnson'a katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.